Yurt dışından dönen Önder Aytaç havalimanında gözaltına alındı. 12 saat sonra savcılıktan serbest kaldı. Bir dönem Polis Akademisi'nde öğretim üyeliği yapan gazeteci yazar Önder Aytaç, yaklaşık 4 aydır İngiltere'deydi. Akşam saatlerinde İstanbul'a döndü. Ancak Atatürk Havalimanı'nda pasaport kontrolü sırasında gözaltına alındı. Hakkında Ankara 4.
Görüşme bazı belki devlet yetkisi eğer
Sulh Ceza Mahkemesi tarafından yakalama kararı vardı. Nedeni ise İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın yaptığı suç duyurusuydu. Önder Aytaç geceyi havalimanı emniyetinde geçirdi. Sabah saatlerinde ise adliyeye sevk edildi.
İçişleri Bakanı Efkan Ala ve az önce saymış olduğum 3 kişinin yapmış oldukları işlemlerin hukuksuz olduğu ve bu hukuksuzluğun da mahkeme kararlarıyla teyit edilmiş olduğu ve zaten bundan dolayı da görevden alınmış olduğu bir yapının ben fotoğrafını önceden çizip oraya yazılı metin halinde koymuştum. Benim haklı olduğum şeyden dolayı bana suç duyurusunda bulunmuş ki devlet büyüklerine hakaret değil. Ben asla devlet büyüklerine bu anlamda hakaret etmedim. Kime ne denilmesi gerektiğini de 25 yıllık emniyet tecrübemde çok iyi bilirim.
Bakırköy Cumhuriyet Savcılığına ifade veren Önder Aytaç serbest bırakıldı. Hakkındaki suçlamaları reddeden Aytaç gözaltına alınma gerekçesini eleştirdi.
Çiğ yemedik ki karnımız ağrısın. Diğer arkadaşlar adına konuşmuş olmam doğru değil ama eminim Emre Uslu da atlayıp uçağa gelir. Çiğ yemedik karnımız ağrısın. Evet, bu anlamda bundan sonra bir tutuklamalar, gözaltına almalar daha güzel bir Türkiye adına bence çok olacak. Ama bize değil, bu suç örgütü içerisinde olmuş olan insanlara karşı. Hiç çiğ yemiş olduğumuz bir şey yok karnımızı ağrıtacak. Yapmış olduğumuz her şeyden, sosyal medya aktif kullanıyorum çünkü Sayın Başbakan ve Yalçın Akdoğan sağ olsun başka bir yerlere çıkmış olmamızı engelliyor. Sayın Başbakan değil, düzeltirim. Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken bunu yapıyordu. Ama çiğ yemedik karnımız ağrısın. Pırıl pırılız. Pırıl pırıl olmuş olduğum bir şeyde de bıbıcım diyenler düşünsün, ben değil.
Halen bir internet sitesinde köşe yazarlığı yapan Önder Aytaç, daha önce Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanı olduğu dönemde makam odasındaki görüşmeye ilişkin ses kaydı ile ilgili başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınmıştı. Bakanlıktaki güvenlik toplantısının dinlenmesini daha önceden bildiği gerekçesiyle gözaltına alınan Önder Aytaç serbest bırakılmıştı.
Daha önceden de bir günlük bir gözaltına alınma süresi olmuştu Süleyman Şah'la ilgili. 15 tane Mehmetçiğin hayatı kurtulmuştu o dönemde de. Evet, ondan ben memnundum. Bugün de yeni Türkiye demiş olduğumuz Türkiye'de yasama, yürütme, yargı, siyasallaşmış yargı, siyasallaşmış yürütme, siyasallaşmış olan yapılar içerisinde bir adliyeye gelmek oldu. Dün havaalanı emniyette misafir olduk.
5 yıldızlı bir otel gibiydi. Teşekkür ediyorum arkadaşlara.
Son dönemde yaşananları kendine has üslubuyla eleştiren Önder Aytaç'ın sözleri yine ilginçti.
Çok ala ama çok ala bir durum bu. Çok ala bir durum. Yeni Türkiye denilmiş olan şey de demek ki yasamada, yürütmede, yargıda siyasetin etkisi altında olacak şey. Yanlış olan hiçbir şeyim yok. Eksik olan hiçbir şeyim yok. Bu gözaltı sürecinin olabileceğini bile bile Türkiye'ye geri döndüm ki bir araştırma merkezinde, üniversitelerde, özel teşebbüste İngiltere'de, Londra'da iş bulmuş olmam da söz konusu. Ama bir ala durum var Türkiye'de, yeni Türkiye'de. Bunlara alışacağız. Ama pırıl pırıl bir Türkiye çok kısa bir zaman içerisinde gelecek. Bunları yapanların da yaptıkları yanlarına kar kalmayacak. Bıbıcım diyeyim, bitireyim isterseniz.